Evet gençler, The Walking Dead isimli birçoğunuzun duyduğu, bildiği bir dizi var ve bu dizide lise biyoloji ile dahi aslında çelişen bazı sakat durumlar var. The Walking Dead'in bir sezonunda bir doktorla karşılaşıyorlardı. Bir laboratuvara giriyorlardı. Hastalığın çaresini bulmaya çalışan bir laboratuvara giriyorlardı. Ve burada doktor arkadaşlar MR görüntülerini falan gösterdi zannedersem ve gösterdiği görüntülerde hastaların uç beyninin hiç çalışmadığını, simsiyah olduğunu gösterdi ama beyin sapı kısmının çalıştığını gösteriyordu. Beyin sapı çalışan bir varlığın, ya biz bunlara aylak diyorlar, zombi demiyorlar ama aylak, işte yürüyen, işte canavar falan filan bunun gibi isimler katıyorlardı. İşte bu aylak davranışlardan hangileri doktorun ortaya koyduğu fikri çürütmektedir? Lise biyolojisiyle dahi çürütmektedir. Aylakların yedikleri besini çiğneyebilme. Çiğneyebilme omurilik soğan tarafından kontrol edildiği için beyin sapı kontrolü yapılabilir. Aylakların yedikleri besin yutabilmesi, yutma işlemi de yine nedir? Omurilik soğan tarafından yapılabilir. Beyin sapı olabilir. Çünkü beyin sapında ne var? Omurilik soğanı, pons ve orta beyin var. Aylakların sesle irkilmesi, sesle irkilme davranışı ya da irkilme refleksi tamamen orta beyin refleksidir arkadaşlar. Ders kitabında birebir yazar burada. Ama aylakların duyduğu sese yönelmesi istemli bir davranış örneğidir ve istemli davranışlar uç beyin tarafından kontrol edilir. Maalesef buradaki aylaklarımız aslanlar gibi her sese ve görüntüye hareket edebiliyorlar. Madem uç beyni bunların çalışmıyor, bunlar nasıl görüyor, nasıl duyuyor değil mi arkadaşlar? Aylakların duvara tırmanması, şimdi duvara tırmanmak da bir nedir? İstemli davranışı, somatik sinirler çalışıyor. Refleks olarak yapılacak davranışlar değil bunlar yani. Bunlar da yine nedir arkadaşlar? Uç beyin kontrolü yapılabilir ve bunlar da çürütebilir. Bunlar da bu doktorun söylediklerine uymaz. Yani dolayısıyla sorunun cevabı 4 ve 5 yani Ceyhan olması gerekiyor arkadaşlar. Tabi izlediğimiz diziler güzel ama bu dizilere bu şekilde şüpheci yaklaşımlarla bakıp zamanınızı daha güzel hale getirebilirsiniz arkadaşlar.